Hey, benim için getirdiğin büyülü parşömenleri hatırladın mı? Deşifre etmesi için Rahip Godric'e göstermek istedim ama hiçbir yerde bulamadım. Yer yarılmış içine girmiş sanki. Kötülerin Godric'i parşömenlerin büyülü gücünden yararlanmamızı engellemek için kaçırdığını düşünüyorum. Elbette sen buralardayken amaçlarına ulaşamazlar. Görevin Godric'i kurtarmak. Acele et ve yaşlı ahmağın canını kurtar, olur mu?
<laughs> Siz o işi bitti mi? Selamun aleyküm tüccar kardeş. Bakayım. Elf botumu. Oha. Bunu alabiliyor muyuz? Yine bak beni kazıkladı bana. Olmaz ki bu. Bunun sana level olmuyor falan diyebilirsin abi yani. Godric babayı kim kaçırdı lan? Aa, Godric baba ateş ediyorlar. Lan. Hayır ben falan da anlamayayım yani. Selamun aleyküm.
Duydum ki Godric aramıza dönmüş, yakında parşömenleri okuyacak kadar iyileşir, iyi işti, aman sakın çarçur etme.
Godric baba. Godric heh.
Çabuk, Tanrı seni bir kez daha karşıma çıkardı, ama bu sefer canım kurtarması gereken ben değilim, topraklarımızda kötü bir iblis peyda oldu, evlerimizi yakıyor ve keçilerimizi yoluyor.
Ay şerefsiz.
Sadece kaderinde olan bir kahraman bu iblisi cehenneme geri yollar.
Abi bir dakika ama bu kadar da artist olmayın. Bir şey konuşuyoruz şurada. Bir yandan gidemiyor musun yani?
O bakış, kaderini çoktan kabullenmişsin, Tanrı yardımcın olsun, kardeşlerim ve ben, topraklarımıza yayılan kötülüğünün kaynağını bulduğumuza inanıyoruz.
Allah.
Sana bunu şu an açıklayamam, ama bir an önce devrik yardakçıyı öldürmen çok önemli, döndüğünde ceplerin dolacak, git, seçilmiş olan.
Seçilmiş olanım ben. Buraya gel pislik. <laughs> Gel buraya. Fa, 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 fa. Allah. Fa, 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 fu, fu. Ha, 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 fa, fa. Allah. Kaç kaç. Allah. Gavur vuruyor bu da. Bir soluklanayım, kendime geleyim. O gün o canavara yenildikten sonra kendimi geliştirmek için sürekli savaştım. Sürekli savaştım. Hmm, çocuğu tek mi buldunuz lan? Hoş. Hoş. Sizin ben biliyorum. Wolf Team mi lan burası? Kaçma.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Allah.
Fua. Hay. Fua. Fu. Fua. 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 Ay. Ah. Fua. Fua. Ah. Kaç, kaç. Belki çok havalı bir giriş yapmıştım. Ama düşman beni mahvetti. Kaçmam lazım. Ay hoş ayol köpek. Bırak peşimi de gideyim. Wolf Team mi burası? Ah, sonra orada onu gördüm. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Bana yardım ediyordu sanki. Peşinden gitmeyi denedim. Ona bir şeyler söyleyecektim. Ama o ise kaçtı gitti. Peşinden koştum. Koştum koşmasına. Aa, kim saldırıyor be bu hanımefendiye? Fa, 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 fa. Önemli değil hanımefendi. O ise beni sallamıyordu. Peşinden gitmeye çalışıyordum, yetişmeye çalışıyordum ama o bir büyücüydü. O yüzden yetişemedim.
Saçmaladım.
Ne haber lan? Buralarda bir bayan gördün mü? Oğlum ben seçilmiş kişiyim. Bak şu hareketlere. Bunu yapabiliyor musun? Benim hareketlerim daha güzel. Bak ayaklarıma. Ya. Hadi görüşürüz şimdi. Ulan gördüm onu söylemedi.
Bölüm yaparız böyle.
Yine bir gün liderim çağırdı. Yanına gitmeliydim hemen.
Lider çağırıyor.
Sonra doğaüstü ışınlanma yeteneğimle gittim.
Ne arıyor?
Selamun aleyküm. Aa, kim liderime yamuk yaptı? Fua, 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 fua. Altını da cukkalamıştı. Fua. Fua, fua. Fua. Fua.
Aykız yine bana yardıma gelmişti. Evet, oradaydı. Ona çok yaklaşmıştım. Sonra yanıma yaklaştı ve artık bir arkadaş olduğumuzu söyledi. Bu her şeyin başlangıcı mıydı? Ya hep buna yapışırsın ama hep naz, hep naz. Buraya gel. O kız sağa bakmaz abi. O kız sağa bakmaz abi. Vay, kimse aykıza kılınç çekemez. Ya da tırnak. Artık galiba hayal görmeye başlamıştım. Orada bir canavar yoktu aslında.